Merhaba Aydın Bey. Öncelikle saç ekimi operasyonunda bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizlerle ilgili nereden bilgi aldınız? Bize nasıl ulaştınız?
Çok yakın bir arkadaşımın çok ciddi bir fizibilitesinin sayesinde buraya ulaştık Şahin Hocama. Sonuçta ciddi bir operasyon geçireceğiz. Bu iş bir kere yapılıyor. İyi bir hoca seçmek istedik ve biz de iyi bir hoca seçtiğimizi düşünüyorum.
Hı hı. Peki ekim yaptırmaya karar vermeden önce hangi süreçlerden geçtiniz? Bu aşamaya nasıl geldiniz? Nasıl karar verdiniz?
Şimdi bu biraz önce söylediğim gibi bir kere yapılacak bir operasyon olduğu için insanın aklına birçok yani yapan doktor var, ukde kalıyor, hani olur mu olmaz mı muhabbetleri falan var. Biz gerçekten çok ciddi bir araştırma yaptık. Ankara'da en iyilerini seçmeye çalıştık ve bu konuda da işte seçtiğimiz hocadan da şu an için gayet çok memnunuz.
Hı hı. İşleminiz nasıl geçti peki? Beklediğiniz mi ilerledi süreç? Çok fazla acı hissettiniz mi?
Yok, yani ilk başta çok acı hissedeceğimizi söyleyen arkadaşlar vardı ama hiç acı hissetmedim.
Hı hı.
Gerçekten çok başarılı ve çok nazik arkadaşlar yaptılar benim saç ekimimi. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum.
Seansınız peki ne kadar süre sürdü?
Saat olarak mı?
Evet, saat olarak.
Sanırım 4-5 saat arası falan sürdü.
O gün içerisinde taburcu oldunuz, değil mi?
Tabii tabii tabii. Tabii kesinlikle.
Hı hı. Kendiniz gidebiliyorsunuz. Herhangi bir sağlıkla ilgili bir problem olmuyor.
Tabii ki çıktım. Yok, herhangi bir problem olmadı. Çıktım, arabama bindim, evime gittim.
Hı hı, çok güzel. Peki saç ekimi yaptırmak isteyenlere ne söylemek istersiniz?
Öncelikle kesinlikle çok iyi bir hocaya yaptırmaları gerekiyor. Yani Ankara'da bulunuyorlarsa Ankara dışından da gelebilirler tabii ki ama Ankara'da gerçekten Şahin Hoca'ya yani sonuç ortada. Çok güvenilir, çok iyi bir hoca ve kesinlikle ektirmelerini tavsiye ederim. Çok ciddi bir kesinlikle şeylerini görüyorlar, sonucunu görüyorlar.
Teşekkür ederiz Aydın Bey. O zaman biz de sizlere saçlarınızı güle güle tarayın diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
<chuckles>